Bir araba gelecek galiba, gelsin. Gençler selam. Uzun bir yerden sonra bir sürüş videosuyla da beraberiz. O aralıkta arabaya bir şey yaptım mı derseniz hiç de bir şey yapmadım arabaya. Açıkçası. Hatta uzun bir zamandır yıkanmıyor bile dede, öyle söyleyeyim size. Çünkü Adana'ya yaz gelmekle gelmemek arasında bir arada kaldı şu anda. Yani gelemedi bir türlü yaz. Hava sürekli kapalı. Ara sıra yağmur yağıyor yağmıyor derken biraz bunalımda yani hava. Öyle olunca ben de arabayı yıkamıyorum açıkçası. Hemen geri kirleniyor diye. Çünkü o arada birazcık tozlanmış oluyor. Tozlanınca da birazcık yağmur böyle çok fazla yağsa okey, üzerinde kir kalmıyor ama ciladan dolayı diğer türlü çamur gibi arabanın üzerinde kalıyor mecburen. Zaten arabaya da inanın çok fazla binmiyorum. Sadece annemi bir yerden bir yere götürürken falan biniyorum son zamanlarda. Onlar da hep kısa, genelde bir on dakika on beş dakikalık şeylerde. Aynamızı geri açalım. Motorumuza geçelim. <clears throat> Kameranın açısını düzgünce ayarlamıştım. Umarım bozulmadan kalır. Çünkü bu sabit değil tam şeyse, e, yasladığım kısım. Ondan dolayı birazcık, ve Adana'nın yolları da sağ olsun çok da düzgün olmadığı için muhtemelen sallıyordur görüntüyü. Ben onu yine birazcık gerçi ayarlarda düzeltiyorum. Ee, uzun zamandır niye video gelmiyor? Gerçi sürekli shorts videosu atıyorum. Yani son iki haftadır falan kendi arabam dışında başka arabaları da yıkamıyorum ama e, arabaya da daha doğru düzgün bir şey yapmadığım için ondan dolayı video gelmiyor açıkçası. Böyle bir sürüş videosu vesaire yapmak istiyorum ama ona da bir cumartesi gecesini ayarlamayı düşünüyorum. Çünkü Adana'da genellikle cumartesi geceleri daha hareketli oluyor. Yani kutsal cumartesi dedikleri günden olduğu için böyle birazcık daha aksiyonu bol oluyor Özal'ın. Özellikle saat şöyle ondan sonra falan. Geçenlerde ben bir i yirmi N çetesine denk gelmiştim. Bir sekiz on araç Özal'da çatara patara gazlaya gazlaya gidiyorlardı. Bir tane de F on takılmıştı hatta peşlerine.
Yazılımlı falan. Gazlıyorlardı yani peş peşe. Öyle. Değil mi? Burası yaya yolu. Eyvallah da siz motorcusunuz yani. Benim size yol verme zorunluluğum var mı yok mu hocam? Versen bir dert, vermesen iki dert. <clears throat> Şimdi bir yüzüncü yıla gideceğiz. Dönüşte çeker miyim bilmiyorum. Çünkü dönüşü otobandan yapıyorum ben. Daha kolay ve pratik oluyor benim için. O yüzden dönüş çekmeyebilirim. Aha. Bu arada da kaç kilometreye geldik? iki yüz seksen bin yedi yüz kilometreye gelmiş dede. Oldukça uzun bir süredir beraberiz. Yani beraber seksen bin kilometreyi devirdik dedeyle. Başa gelebilecek bütün sorunlarıyla karşılaştım sanırım hemen hemen. Yani alt takımda yaptırdım. Manifoldunu da tamir ettirdim. Bunların manifoldunda kronik sorunları vardı. Titreme sorununa sebep oluyor bir nevi. O vardı. Onu yaptırdım. Hani bir kez dört lastik set bitirdim. Yani tecrübe bak-, bakımından bakarsak. Onun dışında birçok kez zaten periyodik bakımını yaptık. Zincir değiştirme zamanı geliyor diye düşünüyorum ben. Yani gerçi zincir değiştirmeden önce zincirden bir ses geliyormuş. O ses geldiği zaman değiştirme vaktinin geldiği anlaşılır diyorlar ama ben de inanın çok tecrübeli olduğum bir şey değil. Ara sıra araştırıp bakıyorum vesaire ama hani üç yüz bin giden diyen var, dört yüz bin giden diyen de var, iki yüz elli bin gidiyor diyen de var. Hani zincirin ömrü çok uzun diyen de var açıkçası. Bunun tam net bir nokta bilir kişisine denk gelmedim. Hani triger kayışı gibi değil bu. Hani şu kilometreden şu kilometreye değiştirilir diye bir şey yok inanın. Ve triger kayışına göre zincir daha maliyetli. Yani şu anda bunun triger zincirini değiştirmemiz yaklaşık bir beş bin lirayla sekiz bin lira arasında bir fiyatı var galiba. Bu arada E D S'ler artık çalışıyormuş. Canlar sıkkın. Buradan yaldır yaldır gidemiyoruz. Aa, buraya yeni bir şey kurmuşlar. Şöyle biz kendimizi sağa atalım. Burada sınır altmış. Şöyle biz de elli sekiz elli dokuzda falan gideriz. Bunlar galiba bir Mayıs'tan itibaren çalışmaya başladı bu E D S'ler. Benim de tam net bir fikrim yok ama öyle diye biliyorum. Polislik stajı yapan bir arkadaşımdan duyduğum kadarıyla öyleydi. <clears throat> Yani şöyle söyleyebilirim. Bu fiyata bu araba alınır mı? Birincisi bu. Corolla alınır mı? Bu kilometredeki, bu şeydeki. Şimdi şöyle bir durum var. Motorcu abi bir saniye geçeyim. Evet, çok yavaşlayacak. Ee, şöyle bir durum söz konusu ki bu arabanın fiyat skalası gerçekten çok geniş. Yani şöyle söyleyeyim, üç yüz bin liraya da bulabilirsiniz bu arabayı. altı yüz elli bin liraya da var. Hatta yedi yüz bin liraya bile var yani. Sarı siteye girdiğiniz zaman görürsünüz zaten. yedi yüz bin liraya kadar bu araba var. yedi yüz bin liram olsa ben bu arabayı dünya kadar temiz de olsa, fabrikadan yeni çıkmış da olsa alır mıyım? Almam tabii ki de. Ama satmaya çalışanlar var. Yani alıcısı çıkar mı? Ben zannetmiyorum kimse o paraları vermez ki bu arabada bu ar-, o paraları hak etmiyor kesinlikle. Öncelikle bu arabanın bir dördü kesinlikle alınmaz. Bizim aracımız bir dört biliyorsunuz, benzin L P G'li. yetmiş bir K V olması lazım ruhsatta geçen motor gücü. Yani doksan yedi beygire tekabül ediyor yanlış bilmiyorsam. Tek kişilik ya da iki kişilik bir kullanım için okey. Evet, gayet ideal bir dört motor. Ancak şöyle bir durum var. Bu arabayı yüklediğiniz zaman beş kişiyle seyahat edeyim derseniz ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorsunuz. Niye derseniz klima açıkken gerçekten birazcık bayılıyor. Özellikle de zaten L P G'li olduğu için ve L P G'li kullanıldığı için bu bayılıyor. Yokuşlarda vesaire gerçekten sizi üzer. Onu söyleyebilirim. Diğer bir husus da, e, şöyle ki vites oranları benim her zaman için şikayetçi olduğum bir durum. Vites oranları çok kötü. Yani beşinci viteste yüz yirmi yüz onla falan gitmek için üç bin beş yüz devirlerde gitmeniz gerekiyor. Bu da motor hacimli küçük olduğu için bağırıyor. Sonuçta bu atmosferik bir motor ve şey değil, turbolu değil. Hani bir altıncı vites olsa çok daha iyi olurdu. Ama maalesef yok. O yüzden hani yüksek devirle gitmek. Yani birazcık hani ben çok hızlı işim yok böyle doksan, seksen, doksan giderim her yere diyorsanız şehirler arasında, ben onu da yaptım bu arada. Hani Ankara'dan Adana'ya dönerken ben bir depo L P G ile döndüm. O zaman iki yüz elli liraya falan, iki yüz yirmi liraya falan tekabül ediyordu. Ben öyle bir paraya döndüm yani, e, Ankara'dan buraya. Ve geldiğimde hala içinde L P G vardı. Şehir içerisinde de ben o L P G'li bir kırk kilometre, elli kilometre kadar daha yolda yaptım. Öyle söyleyeyim size. Hani seksen doksan bandında falan giderseniz gerçekten yak, yakmıyor. Öyle bir şey var. Ama sabır işi, gerçekten inanılmaz derecede sabır işi. Sen niye bizi bu kadar darlıyorsun ki?
Ee, insanın uykusu geliyor, sıkılıyorsunuz. Artık bir yerden sonra kıçınız da ağrımaya başlıyor yani oturmaktan. Ve ben çok böyle mola vererek de giden birisi olmadığım için. Neyse, konu konuyu açıyor biraz. Ee, ama şöyle de bir durum var. dört yüz bin lira bandında vesaire, yani o aralıkta üç yüz elli, dört yüz, hadi dört yüz elli de olsun diyeyim. O fiyat aralığında bir altı sol paketinden denk getirebilirseniz, hani kilometrelerde şöyle bir iki yüz iki yüz elli bin bandı aralığında olursa yani direktmen kaçırmayın derim ben. Hani eğer ciddi bir hasarı vesairesi yoksa, ki bunların temizleri de var. Feleğin çemberinden geçmiş olanlar da çok fazla var. Taksi çıkmalarından çok fazla var bunların. Zamanında çok fazla takside çalışmışlar. Öyle bir sorun var. Hani alırken iyice baktırmanız gerekiyor. bir altıları yüz on beygir daha iyi gidiyorlar. Ee, yokuşlarda vesaire daha az bayılıyorlar muhtemelen. Yine atmosferik motor olduğu için biraz bayılıyordur ama bir dört kadar bayılmıyordur. Şu an mesela dördüncü vites iki bin devirde elli sekizde falan elli altı elli yedi o civarda mesela bu yokuşu çıkabiliyoruz ki burası Adana'nın en dik yokuşlarından birisi, Ruh Sağlığı yokuşu. Bir bayılma vesaire olmuyor. Niye? Çünkü tek kişiyim ve boş araba. Bu arada da bu araba bin üç yüz kilo civarında bir ağırlığa sahip. Ee, dediğim gibi üç yüz elli ve dört yüz elli bin lira bandında alınabilecek hani konfor, kalite ve sorunsuzluk anlamındaki bence en iyi arabalardan birisi. Yani Mitsubishi Lancer'lar da var. Onları da öneririm. Onların sürüş hissiyatı bu kadar iyi değil. Açık konuşmak gerekirse. En başından söyleyeyim. Bu kadar iyi bir sürüş hissiyatı yok. Çünkü ben ondan çok fazla kullandım. Ee, onlar direktmen bir altı motor seçeneğiyle geliyor zaten. Bir de bir üçleri var ama onlar zaten hiç tutulmadığı için onları söylemeye gerek yok. Ve zaten çok da az var bildiğim kadarıyla piyasada onlardan. Hani bunu kesinlikle tavsiye edebilirim. Özellikle de bir altı motoruna baktığınız olmuyorsa bir dört okeyseniz o da olur. Neden olmasın? Ama dediğim gibi bu çekiş, yani bu kitleme sorununu göz önünde bulundurarak okeyseniz tabii ki öyle bir sorun var. Yani ne var mesela? Yani çünkü şu anda üç yüz elli dört yüz elli bin lira bandında şöyle söyleyeyim, bu kadar konforu olan, tamam mı? Bu kadar oturaklı olan. Bu arada bu arabanın yol tutuşu bence gayet iyi. Bu araba çünkü bir E S P sistemi, V S A sistemi vesairesi yok. Yani bir çekiş kontrol sistemi yok bu arabanın. O yüzden hani, e, düşününce şimdi bu paralara, şimdi VTEC ikileri alamıyorsunuz. S kasaları alamıyorsunuz. Onlar zaten ölmüş bitmişleri şu anda beş yüz bin liradan başlıyor.
Hani bu arabada sol paket alırsanız dijital klima, işte dört cam otomatik, dört disk fren geliyor mesela. Hani bir altı benzinli L P G'li. Bu arabaların hani çok böyle kronik bir sorunu var mı derseniz aşırı derecede böyle bir mekanik anlamda kronik sorunu yok. Masraflı olan. Hani ne olabilir size söyleyebileceğim? Bu araçlarda alt takım birazcık çabuk ömrünü bitiriyor. Hani diğer arabalara göre. Öyle bir sorunu var. Ee, emme manifoldlarında plastik olduğu için içlerinde bir kırılma meydana geliyor. Ee, o kırılmadan dolayı onu bir tamir ettirmeniz gerekebiliyor. Boğaz kelebeği sorunu var bir de bunlarda. Gaz kelebeği diyorlardı pardon. O titremeye sebep oluyor. Onu bir temizletiyorsunuz vesaire ama sonra tekrardan yine aynı şekilde belli bir zaman geçtikten sonra tekrardan o titreme sorunu geri geliyor yani. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Ee, onun dışında ne sorunu var derseniz mekanik anlamda mekanik anlamda başka da bir sorun yok açıkçası arabanın. Şu an aklıma gelen. Hani ben şöyle bir düşününce, hani ben bu arabanın radyatörünü vesairesini değiştirdim ama o artık yani iki bin üç model bir arabada zaten değişmesi gereken bir şey. Yani belli bir şeyden sonra ömrünü doldurmuş bir parça olduğu için onu saymıyorum. Ee, yedek parça konusunda yani bulunmaz değil ama bulunan parçalarda pahalı olabiliyor. Mesela bu arabanın şu anda bir farının, yan sanayi bir far bu arada, iki buçuk üç bin liradan aşağı, üç bin lira falan olabilir ya şu an, hatta ben bir süredir daha bakmıyorum. En son bin sekiz yüzdü, sonra baktığımda bir iki dört yüz falan olmuş. Şu anda üç bin lira civarında vardır tahminen. Hani ee, heh, çok güzel bir şey aklıma geldi. Kronik olarak. Şu menfezler, orta kısım var ya, bu kesinlikle bir kronik sorun bu araba için. Şu orta kapak, bu da bir sorun. Gördüklerimin yüzde yetmiş beşinde kırık bu kapak. Orta bizimki darmadağındı. Ee, o zamanlar YouTube'da video çekmediğim için şey olmaz. Ee, görselini bulursam buraya eklerim. Ben bunu satın aldım mesela. Bunu bin dört yüz lira gibi bir fiyata satın aldım. Şu anda iki bin iki bin beş yüz lira civarında bir fiyat var galiba. Belki daha da pahalıdır. Son baktığımda o fiyattaydı. Ee, bu yani aslında. Tavanında sarkma vesaire sorunu yok bizimkinin. Olanlar var ilanda olanlardan mesela. Bizimkinin güneşliğinin, e, şeyi soyulmuş artık. Kaplaması soyulmuş diyeyim.
Onun dışında da başka bir sorunla vesaireyle karşılaşmadım. Ben gerçi birazcık çok hırpalayarak da bilmiyorum. Bir de olabildiğince iyi şekilde de bakmaya çalışıyorum açıkçası. Onun da biraz etkisi olabilir belki bu kadar az sorunla karşılaşmamda ama genel olarak böyle yani ben üç yüz elli dört yüz elli bin fiyat aralığında tavsiye edebilirim. Eğer sedan bir araba istiyorsun. Belki hatchbacklerde ne bileyim bir üç Multijet Puntolar olabilir mesela. Evo'ları belki olmaz ama Puntolar, normal düz Puntolar olabilir mesela belki. Opel Astra H da olabilir. Bilmiyorum şu anda dört yüz elli temizleri var mıdır ama bir ara vardı yani ben baktığımda. Gerçi o arabaları birazcık arayıp bulmak gerekiyor temizlerini. İlanlarda mesai harcamak gerekiyor. Böyleydi yani. Alınır mı? Alınabilir. Her araba parasına göre temiz ya da değildir zaten. Aa, geçermişiz ya. Tüh, neyse, bekleyelim. Böyleydi yani. Kısa bir Corolla hakkında bilgilendirme videosu oldu. Bilmiyorum, çok darmadağın konuştum. Paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım çok da emin değilim açıkçası. Birazcık hız mı yapsam acaba ya? Bekle bekle. Bu, bu insanlar araba sürünce bana şey geliyor. Sinir geliyor. Öyleydi. Haydi görüşürüz.